Merhaba, bugünkü yayınımızda evdeki çalışma ortamının başarıyı nasıl etkilediğine yakından bakacağız. Elimizde özellikle sınav dönemindeki çocuklar için yol gösterici bir kaynak var.
Merhaba. Gerçekten de çok kritik bir konu bu. Çünkü öğrenme ortamı, hani çocuğun potansiyelini ortaya çıkarmada sandığımızdan çok daha etkili.
Evet, yani bazen küçük detaylar gibi görünüyor ama büyük fark yaratabiliyor. Amacımız da bu kaynaktan yola çıkarak size pratik, e, hemen uygulayabileceğiniz fikirler sunmak.
Aynen öyle. Beynimiz çevreden sürekli sinyal alıyor çünkü. Bu sinyaller de öğrenme kapasitemizi farkında olmasak bile doğrudan etkiliyor. Bakalım bu rehber ne diyor?
Rehberimiz Stanford Üniversitesi'nden bayağı çarpıcı bir bulguyla başlıyor. Öğrenme ortamı tek başına performansı yüzde yirmi beşe kadar değiştirebiliyormuş.
Yüzde yirmi beş, bu inanılmaz bir oran aslında. Yani aynı çocuk sadece ortamı değiştirerek çok daha başarılı olabilir. Ek ders falan olmadan hem de.
Değil mi? Düşününce müthiş, çünkü beyin sürekli soruyormuş, burası güvenli mi, odaklanabilir miyim diye. Hatta başka bir araştırma da var, gürültülü ve dağınık ortamlar dikkat süresini yüzde kırk beş azaltıyormuş.
Yüzde kırk beş, neredeyse yarı yarıya yani. O dağınıklık sadece görüntü değil, aktif bir engel aslında. İşte o tehdit mi var, huzur mu sinyali çok kritik.
Peki bu huzurlu, verimli ortamı nasıl kuracağız? Rehber ne öneriyor?
Birkaç temel unsur var. Birincisi, sabit ve kişisel bir alan yaratmak. Yani hep aynı köşe olması, beyne otomatikman tamam, şimdi ders zamanı mesajını veriyor.
Anladım, bir nevi şartlanma gibi.
Gibi, evet. Ve çocuğun orayı kişiselleştirmesine izin vermek de önemli. İşte ilham veren bir söz, sevdiği bir resim, mantar pano falan. Bu aidiyet hissini ve motivasyonu artırıyor.
Yani sadece düzenli olması yetmiyor, burası benim demesi de lazım çocuğun. Bu ilginçmiş.
Kesinlikle. İkincisi de görsel gürültüyü azaltmak. Masadaki fazlalıklar, etraftaki oyuncaklar, kitaplıktaki alakasız şeyler hepsi dikkat dağıtıcı.
Görsel gürültü. İyi tabirmiş.
Evet, çünkü görsel karmaşa zihinsel yükü artırıyor, odaklanmayı zorlaştırıyor. Ana fikir basit. O an çalışılan dersle ilgili olmayan hiçbir şey görüş alanında olmamalı. Sadece o an gerekenler.
Peki ya ışık, renkler? Bunlar da etkili mi?
Hem de nasıl? Rehber doğal ışığın en iyisi olduğunu söylüyor. Mümkünse pencere kenarı ideal, renklerde ise mavi, yeşil gibi sakin tonlar öneriliyor. Çok parlak, canlı renkler dikkati dağıtabilirmiş.
Hmm, yani duvarlar daha pastel, nötr renkler olabilir. Aydınlatma peki? Akşam çalışırken?
Gözü yormayan ama yeterli parlaklıkta tercihen beyaz led ışıklar tavsiye ediliyor.
Ortamı hallettik diyelim. Şimdi gelelim sese. Tam bir sessizlik şart mı?
Evet, hep bu tartışılır ya.
Tam olarak değil aslında. İşin ilginci, rehber bazı çocukların hafif beyaz gürültüyle, hani şu vantilatör sesi gibi sabit, monoton sesler vardır ya, ya da doğa sesleriyle daha iyi odaklandığını belirtiyor.
Doğa sesleri mi? Kuş cıvıltısı falan mı yani?
Aynen. Hatta bir çalışma var, iki bin on sekizde yapılmış, doğa sesleri eşliğinde çalışan çocukların performansı yüzde on yedi daha yüksek çıkmış. Yani Spotify'daki, YouTube'daki o Study Focus, Nature Sounds listeleri işe yarayabilir.
Vay canına, bunu denemek lazım. Mekanı ve duyuları ayarladık. Peki ya zamanlama? Rutin önemli mi?
Çok önemli. Rehber zamanlamanın da denklemin kritik bir parçası olduğunu söylüyor. Her gün yaklaşık aynı saatte çalışmak beyinde bir alışkanlık döngüsü oluşturuyor. Beyin o saat gelince hadi bakalım moduna giriyor adeta.
Otomatik pilot gibi.
Evet, bir nevi ve bu rutinin içinde Pomodoro tekniğini de öneriyorlar. Hani şu yirmi beş dakika çalış, beş dakika mola sistemi.
Evet evet biliyorum onu. Kısa molalar iyi geliyordur herhalde.
Kesinlikle. Beynin bilgiyi işlemesi, tazelenmesi için fırsat veriyor. Uzun maratonlarda, mesela sınav hazırlığında tükenmeyi önlüyor bu molalar.
Peki ebeveynlere düşen ne burada? Sadece ortamı hazırlayıp çekilmek mi?
Hayır, rehber ebeveynlere de önemli tavsiyeler veriyor. Birincisi, bu alanı çocukla birlikte oluşturmak. Yani onun fikrini almak, sürece katmak çok değerli, sahiplenmeyi arttırıyor.
Yani ben yaptım oldu değil de beraber yapalım yaklaşımı.
Aynen. İkincisi de eleştirel olmamak. Bu dağınıklıkta nasıl ders çalışıyorsun yerine, gel burayı beraber daha rahat çalışabileceğin bir hale getirelim mi demek gibi. İşbirlikçi olmak lazım.
Dil çok önemli tabii.
Kesinlikle. Son olarak da o alanı sadece dersle özdeşleştirmemek. Yani orası sadece ödev yapılan yer olmamalı. Arada keyifle kitap okunan, belki müzik dinlenen bir yerde olmalı.
Aa, bu da ilginç. Yani bir güvenli bölge gibi mi?
Tam olarak öyle, bir zorunluluk alanı değil, bir güvenli bölge. Bu psikolojik denge çok ama çok değerli.
Harika. Özetle anladığım kadarıyla bu kaynak diyor ki, başarı sadece bilgiyle değil, o bilginin yeşereceği doğru toprakla, doğru zeminle büyüyor. Evdeki küçük dokunuşlar bile, bir lamba, bir poster, düzenli bir köşe, çocuğun motivasyonunu ve başarısını sandığımızdan çok daha fazla etkileyebilir.
Çok doğru. Sınava hazırlık sadece test çözmek değil, aynı zamanda ortamı da hazırlamak aslında.
Kesinlikle.
Burada üzerinde düşünmeye değer bir şey var bence. Acaba bu ortam düzenlemesi sadece fiziksel bir iyileştirme mi, yoksa çocuğun zihinsel ve duygusal dünyasına yapılan daha derin bir yatırım mı?
Nasıl yani?
Yani bu Kişisel alan onlara sadece ders çalışma imkanı değil, aynı zamanda kontrol edebildikleri, kendilerini güvende ve e, yetkin hissettikleri bir tür sığınak mı sunuyor acaba?
Vay, bu üzerinde düşünmeye değer bir nokta gerçekten. Kaynağın sonunda bir sonraki bölümde ele alınacak konuya da bir gönderme var. Akran baskısı ve sosyal medya. Ve tabii yol arkadaşım online eğitim olarak her adımda yanınızdayız mesajıyla bitiriyorlar.
Önemli konular sırada yine.
Evet. Umarız bu sohbetimiz size de faydalı olmuştur, keyif almışsınızdır. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.